Bismillahirrahmanirrahim. Fotoğrafla resim arasında farklılık var. Gerek çizme resimler, gerek kabartma resimler olsun, gerekse heykel şeklindeki resimler olsun. Bunlar arasında bir farklılık var. Resim gerek çizme, gerek kabartma, gerek heykel şeklindeki resimler olsun, oyuncak olmadığı, tahkir ifade etmediği müddetçe, saygı ifade ettiği müddetçe kesinlikle haramdır. Odanın içerisinde bulunması. Fotoğraf konusu aynısı değildir. Çünkü o bir gölgedir. Kendisinin yansımasıdır. Yani bir özel şey gösterilmez. Özel bir titizlikle. İhtiram için yapılırsa yine kıbleye doğru asılmaması gerekir. Kıbleye doğru boy fotoğrafının asılmış olması, hele kasıtlı yapılırsa zaten Allah korusun itikadı bozar. O şekilde değil de kıbleye doğru olması tahrimen mekruhtur. Odanın yan duvarlarında olması da tenzihen mekruhtur. Hiç olmaması en iyisidir. Fotoğrafların hiç olmaması, yani asılı olmaması en iyisidir. Ama zaruret haline gelmiş fotoğraf çekiliyor. Burada bir beis yoktur. Gerek vesikalık, gerek, hatta keyfi olarak da fotoğraf çekilebilir. Resim değil, resim farklıdır. Canlı resmi farklıdır. Ama bitki resmi yapılabilir. Cansız resmi yapılabilir. Bunda bir sakınca yoktur.